Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Kartopunun bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 6 ve 6'nın katları artı 2 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Modelimizin yapım aşaması oldukça kolay. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi tamamladım. 6 ve 6'nın katları artı 2 demiştik. Toplamda 3 model üzerinden anlatım yapacağım size. Model anlatabilmek için bana bu kadar yeterli. Şöyle başlamadan bir tane düğümümü atıyorum. Fazlalık ipimizi de alalım ve başlayalım. Ben şimdi direkt modele başlayacağım. Şöyle modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini ilk sıra olduğu için ördüm. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 1 2 3 4 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Arası için 2 tane ters ilmek örüyorum. İpimi arkaya aldım. 1 2 3 4 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 1 2 3 4 ilmek düz. İpi benden yana aldım. 1 ilmek ters ve kenar ilmeğim.
Bu modeli kurmadan önce bir ön hazırlık. Şimdi arka sıradan da yine ne görüyorsam onu öreceğim. Bir düz, 4 ters olarak devam ediyorum. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters. Pardon, 4 ilmek ters. 2 düz, 4 ters, bir düz ilmek ve kenar ilmeğim. Dediğim gibi şöyle modeli kurmadan önce bunu bir ön hazırlık olarak düşünün. Yani lastiğinizi ördünüz diyelim. Bu şekilde bir ön hazırlık yaptık lastiğimizin üzerine. Şimdi modeli kuracağız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeğin yerlerini değiştireceğim. Şu şekilde yerlerini değiştiriyorum. İkinciyi başa aldım. İkisini de düz örüyorum. Yine bunların da yerlerini değiştireceğim. Bu sefer şöyle arkadan alıyorum. Evet, 4 ilmeğimizi bu şekilde örmüş olduk. İpi benden yana aldım. 2 tane ters ilmek örüyorum. İpimi arkaya aldım. Evet, ipimi arkaya aldım. Yine bu 4 ilmeğe modeli kuruyoruz. Şöyle ikinci ilmeğimi başa alıyorum. Bu şekilde çevirerek daha rahat oluyor. Ve daha sonra tek tek bu iki ilmeğimi düz örüyorum. Aynı işlemi yine bu iki ilmekte de yapacağız. Şöyle arkadan alıyorum. Bu sefer. Yine yerlerini değiştirdim ve tek tek ikisini düz olarak ördüm. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters. İpi arkaya aldım ve yine aynı işlem. Model normalde iki sıradan oluşuyor. Dediğim gibi bu altta yaptığımız işlem modeli kurmadan önce bir ön hazırlık. Tekrar Şöyle iki ilmeğimin yerlerini değiştirdim. İkisini de düz olarak ördüm. Bir ters, kenar ilmeği. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Bir düz, 4 ilmek ters. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz. İpi benden yana aldım. Yine 4 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz. Bir düz ve kenar ilmeği. Evet, modeli bir kez kurmuş olduk şu anda ama modelimiz anlaşılmıyor. Üst üste gelince modelimiz daha çok anlaşılacak. Onun için modeli bir kez daha kuralım. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine bu iki ilmeğin yerlerini şöyle değiştiriyorum. İkinciyi başa alıyorum. Ve ikisini de düz olarak örüyorum. Bu sefer arkadan alıyorum. Yine şöyle ilmeklerimin yerlerini değiştirdim. İkisini de düz ördüm. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine ikinci ilmeği başa alıyorum bu şekilde. İkisini düz olarak örüyorum. Daha sonra arkadan alıyorum ilmeğimi. Yine ilmeklerin yerlerini değiştirerek ikisini de düz örüyorum. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine şöyle ilmeklerin yerlerini değiştirdim ve düz olarak ördüm. Bunu da şöyle arkadan alıyorum. İkisini düz olarak örüyorum. Bir ters, kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra bir düz, ipi benden yana alarak 4 ters. Devam ediyorum. 2 düz, 4 ters ilmek şeklinde arka yüzde devam ediyoruz. Böylelikle de modeli birlikte iki kez denemiş olduk. Daha fazla devam etmeme gerek yok. Dediğim gibi model iki sırada bir kendini tekrar ediyor. Modeli ben kamera arkasında büyük bir parçada denedim. Şimdi şu sıramızı geçelim. Modeli bir de size büyük bir parçada göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Bakın şöyle model zaten kendini belli etti. Evet, dediğim gibi kamera arkasında ördüğüm büyük parçayı göstereyim. Bu da kamera arkasında denemiş olduğum büyük parça. Modelimizin daha büyük hali bu şekilde. Ben burada da alt kısmına lastik geçmedim. Dilerseniz bu şekilde de modeli kullanabilirsiniz. Modelimizin arka yüzü bu şekilde. Bu da şöyle birlikte ördüğümüz küçük parça. Evet, şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden bere örebilirsiniz. Yine atkı yapımında kullanabilirsiniz. Anne yeleklerinde, yine yakadan başlamalı çocuk yeleklerinde, süeterlerinde birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.